Merhaba arkadaşlar. Bugün siz bugün bir karşı bilgisayara nasıl sızılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. Başlata C M D yazıyoruz. Yazmadı lan. Ha, yazdı. C M D. Bunu herkes bilir. Neyse, ayar falan yapmayayım ben. Dur bir dakika, hemen geliyorum. Evet, devam edelim. Şimdi buraya yazdığımız şey shutdown I. İyi bakın buraya shutdown I yazdım. Çok kolay aslında. Sadece I P bulmak zor. Kolay, o da kolay aslında. Buraya ekle diyoruz. Buraya bir tane atıyorum. Yani hemen bir tane I P sallayayım. Bilgisayar I P'si. Yani şöyle olacak. yüz yirmi üç nokta kontrol oynayanlar bilir. üç yüz kırk beş on iki nokta dört gibi böyle I P'yi salladım mesela. Onun kapat diyorsunuz. Buradan türlü şeyler yapabiliyorsunuz. Ee, yeniden yapılandırma, bakım, güvenlik sorunu. Bakım isterseniz bakım yaparsınız, o kişiyi isterseniz yeniden yapılandırma gibi şeyler planlanmış. Buraya da e, burada bir uyarı gösterme süresi var. O uyarı da şuraya yazacaksınız. Mesela G G yazdım ben. otuz saniye boyunca bu yazı çıkacak. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Ben mesela on iki saniye yapayım. otuz saniye sonra bu yazı çıkacak. on iki, yani on iki saniye sonra bu yazı çıkacak. Sonra girdiğim I P dediğim programlarla gidiyor. Mesela tamam tıkladım. Bekleyelim şimdi. Böyle bir yazı gidecek normal olarak. Ama bu hacklenmiş oluyor. Hackleniyor yani. Bu size şey demesin. Ah, hackleyemedim, onu kapatamadım zannetmeyin. Bu her zaman yaptığınızda oluyor. Hacklenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bir dahaki videomda ip, bilgisayar I P adresi nasıl bulunur onu gösterebilirim. Hadi görüşürüz.